Evet çocuklar, özel noktalar ile ilgili örneğime başlıyorum. A B C üçgen, B P ile B C birbirlerine eşit. D C uzunluğu dört. Hemen şöyle şunların birbirlerine eşit olduğunu söylüyor bana. Ee, B P'nin en kısa uzaklık, yani şu uzunluğun sekiz birim oldu. Hemen şöyle bir birleştireyim, ikizkenar üçgen oluşturayım. Şu uzunluğun tamamı sekiz. Şimdi burada burası doksan derece, burası da doksan derece diklik merkezi olduğu için. Ben buraya A dersem buraya da A derim. Dolayısıyla A C uzunluğu ise sekiz eksi A olur. Yani şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. İster ister de zaten burada üç, dört, beş üçgenini oluşturmuş oluyoruz. Yani A yerine ben üç verirsem dolayısıyla ne olmuş oluyor? Burası sekiz eksi A'dan beş oluyor. Dolayısıyla bakın bu uzunluk sekiz birimse bunun da toplam sekiz olması gerekiyor. E burayı ben üç bulduğuma göre P A uzunluğu sekiz eksi üçten beş birim olarak bulunur.